Teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'ün kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Hepinize merhabalar. Hoş geldiniz. Aramızda bu güzel günde bizi yalnız bırakmayan çok değerli milletvekillerimiz, parti il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, Gizem Hanım burada, parti meclis üyemiz, il başkanımız burada. Tabii ki Menteşe Belediye Başkanımız burada ve geçen yangında da önemli katkıları olan ve şimdi de bir araçla itfaiye teşkilatımızın güçlenmesine katkı yapan çok değerli Helvacıoğlu şirketinin temsilcileri burada. Ve tabii burada çok değerli itfaiyeci arkadaşlarımız var orada burada. Ve biz itfaiye teşkilatımızı da değerlendiriyor ve yeniliyoruz. Kanun gereği daha önce verilmeyen kadrolar şimdi verilmeye başlandı ve biz bütün itfaiye teşkilatımızı memur olarak, imtihanlarımız devam ediyor, alımlarımız devam edecek. Tümünü memur olarak ve daha donanımlı olarak onların eğitimleri ve diğer kısımlarıyla itfaiye teşkilatımıza katıyoruz. Ben başta daire başkanımız olmak üzere tüm itfaiye teşkilatında çalışan değerli evlatlarımın itfaiye haftasını kutluyorum. Teşekkür ediyorum sizlere. Geldiğimiz günden itibaren ilçelerden devraldığımız araçların yaşları ve kapasiteleri itibariyle gerçekten belli bir zafiyetimiz vardı. Ve dolayısıyla bizim bunu süratle gidermemiz gerekiyordu. 2014'te 9 adet, yani göreve geldiğimiz anda hemen 9 adet araç aldık. 2015'te 2 adet 28 metrelik merdivenli, 6 adet de dar alanda çalışmak üzere yine araç filomuza kattık. 2016'da 4 adet hizmet aracı, 4 adet ilk müdahale, 1 adet motosiklet kattık. 2017'de 1 adet 18 tonluk bir araç aldık. 2022'de 3 adet 6 tonluk, 4 adet 17 tonluk, 3 adet 18 tonluk, 4 adet çift kabinli 6 tonluk, 3 adet çift kabinli 11 tonluk, 2 adet de arama kurtarma aracı aldık. Daha olanlara onları ilave ettik. Toplam 46 araç aldık. Ve adeta yeniledik bütün araçları. Dolayısıyla da filomuzu gerçekten güçlendirdik. Nedir o güçlendirme? Mukayese olarak baktığımızda 11 büyükşehir belediyeleri arasında araç sayısı bakımından 16 milyonluk İstanbul'u, Ankara'yı, İzmir'i ve diğer illeri göz önünde tutun. Bu iller arasındaki araç sayısı bakımından 15. Sıraya geldik. İlk 5'teyiz. İtfaiye yönetmeliğine göre asgari araç sayımızın ne olması lazım? Tahmin edin. Bu kadar büyük araç aldık. Sadece 49 araç gerekli. Yönetmeliğe göre asgari 49 araç alabilirsiniz deniyor. Ve biz şu anda 167'ye çıktık. Neden? Çünkü Muğla'nın coğrafyası İstanbul'un 2,5 kadar büyüklüğünde. Ve ben bütün araçları perifere dağıtmak ve yangına en kısa sürede ulaşmak durumundayım. Bu bakımdan araç sayımı arttırıyor ve her bölgede etkin ve yetkin hale getirmeye çalışıyorum. Biz ayrıca organizasyon şeması olarak 13 grup amirliği 13 ilçede ve 25 istasyon olarak görev yapıyoruz. Bazı ilçelerin çok büyük olması nedeniyle bazı bölgede istasyon şeklinde ilave ekipler kuruyoruz. Ama bu ilçedeki grup amirliğine bağlı olarak çalışıyor. Kırsalda çok önemli yangın riski var. Çünkü orman köylüsü olarak ormanla iç içe yaşayan köylerimiz var. Dolayısıyla ilk müdahalede bazı köylere ulaşmak bir hayli kilometre olarak uzun olduğu için 151 adet 3 tonluk ve oradaki arkadaşların, muhtar ve diğer arkadaşların kullanabileceği tankerler aldık.
Ve ilk yangın çıktığı anda anında müdahale edecek ve diğer araçlar gelinceye kadar da o yangının büyümeden teşkilatın diğer araçlarıyla gelip onu söndürmesi sağlanacak. Bu tankerlerimizin sayısını arttırmaya devam ediyoruz. Çünkü %68'i orman ve köylülerimizin içinde büyük kısmı orman köylüsü olarak oluyor. Onların can ve mal güvenliğini korumamız ve ormanları da aynı zamanda korumamız gerekiyor. Bütün bunlar erken tespit, erken etkin yerinde müdahaleyle yangınların söndürüleceği kuralıyla hareket ediyoruz. Şimdi yangın teşkilatı son 2 yıldır yangınlarla anılıyor. Yani yangın teşkilatı sanki sadece yangına müdahale eder gibi bir varsayım var. Halbuki öyle değil. Bütün felaketlerde itfaiye teşkilatı her türlü donanıma, bilgiye ve birikime sahip olması lazım. Onun için de biz yangının dışında depremlerde, Allah saklasın ama bunu söylemek durumundayım. Zor söyledim. İnşallah olmaz öyle bir şey. Ve sel felaketinde de görevi var. Onun için de şu anda sanki sadece yangına müdahale eden bir teşkilatmış gibi görünüyor olmasına rağmen biz aynı zamanda eğitimlerimizi, donanımlarımızı kesinlikle 3 felaket üzerinde yapıyoruz. Ayrıca kazalarda araçlara müdahale etmek ve araçlarda kesicilerle müdahale edilerek o araçlardan da 2 tane daha ilave ettik. Kesmekle, onları ayırmakla içerideki sıkışan yolcuları veya şoförü kurtarmakla ilgili de önemli katkımız var arkadaşlar. Yani itfaiye teşkilatı dediğimizde sadece yangınlar değil, bütün diğer felaketlerde de etkin ve yetkin bir şekilde müdahale edilmesi için bütün gücümüzle hem araç gereç ama aynı zamanda da eğitim olarak her türlü imkanı sağlamaya çalışıyoruz.
Şunu özellikle belirtmem lazım. Çünkü bu en üst makamdan da ifade ediliyor. Yangınlarda itfaiyenin görev alanı meskun alanlar. Orayı yangından korumak, oradaki yangınlara müdahale etmek. Bizim orman yangınlarına müdahale etmek gibi bir görevimiz de yok, donanımımız da yok. Yani o orman araçları sizin de fark ettiğiniz gibi farklı araçlar, tekerlekleriyle, yapısıyla. Dolayısıyla zaman zaman Büyükşehir niye müdahale etmiyor orman yangınları gibi absürt, yani hakikaten nasıl söylendiğini bir türlü bilemediğim değişik söylemler oluyor. Arkadaşlar biz orman yangınında lojistik destek veriyoruz. Ne veriyoruz? Mesela geçen yangınlarda yaptığımız su tankerleriyle onların arazözlerine, ormanın arazözlerine su taşıyoruz. Ayrıca yeme içme ile ilgili hizmetlerimizi veriyoruz. Ayrıca mobil tamir araçlarıyla aracın gelerek aşağıya, kilometre aşağıya gelerek orada tamir olması yerine arızası olanları mümkün olduğu kadar yerinde tamiratını yaparak onların tekrar faaliyete başlamasını sağlamaya çalışıyoruz. Ama ormanın içine giremeyiz. Ormanın içine girecek araç gerecim yok, görev alanım değil ve ona göre de eğitilmiş değiliz. Dolayısıyla bunu vatandaşın çok iyi anladığını biliyorum. Çünkü bu bölge hep yangınlarla maalesef küçük büyük yangınlarla <coughs> boğuşuyor. Dolayısıyla kimin nereye müdahale edeceği önemli. Ama bu laf arada yapılıyor. Büyükşehir yeteri kadar işte yangınlara müdahale edemedi. Bu konuda hiç hiç ama kusurumuzun olmadığını, hatta meziyetimizin olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu hak etmiyor bu arkadaşlarımız ve teşkilatımız. Umarım bu söylemler normale olması gereken şekle dönüşür. <coughs> Ormanların yapılması gereken çalışmaları var. Bir, ormanda araçların geçebilmesi için ve yangının bir yerden bir yana atlamaması için bir bant oluşturulması, emniyet bantının oluşturulması lazım.
Ve bunun hangi şartlarda, nerelerde, ne kadar yapılacağıyla ilgili her türlü tespit mevcut arkadaşlar. Ama maalesef bunlar yapılmıyor veya çok az yapılıyor. Dolayısıyla bazı yangınlarda, en son Aksaz yangınında olduğu gibi yanan yerlere araçların ulaşması ve o araçların bulundukları yoldan ormana müdahale ederek o yangına söndürmek için müdahale etmesi mümkün olmuyor. Gece görüşlü helikopter olmayınca gündüz, şunu söylemem lazım, ilk yangında büyük zafiyet vardı hava araçlarında ama ondan sonra ve şu andaki yangınlarda hava araçlarıyla ilgili bir zafiyetimiz yok. Fakat gece görüşlü helikopter olmadığı için geceleyin, hele şimdi günler de kısalmaya başladı, geceleyin tamamen rüzgara ve işi Allah'a bırakıyoruz. Çünkü nereye gideceği, ne kadar yön alacağı, nereye yakacağı belli değil. Sadece kıyıda, yolun üstünde ve konut alanlarının önünde bariyer kuruyoruz. Bu zafiyetin şiddetle giderilmesi lazım. İki defa çalıştay yaptık. Yangın çalıştayı ve bu çalıştayda bilim adamları konuştu. Siyasiler konuşmadı arkadaşlar. Ve bilim adamları bütün bilgileriyle neyin eksik yapıldığını, nelerin yapılması gerektiği konusunda döküm yaptı. Ve biz bunu bütün kurumlara, Orman Bakanlığımıza, kuruluşlara, herkese dağıttık. Birincisi etkili olmadığını görünce yangın, büyük yangını yaşayınca ondan sonra o yangından önce yapmıştık biz onu. Yani 3 yangından önce yapmıştık. Bir risk geliyor. Ona karşı bir önlem olsun diye. Ama yangınlardan sonra işte Marmaris, Milas, Bodrum 11 ilçede olan yangınlardan sonra tekrar bir çalıştay yaptık. Orada da yaşanan bu acı tecrübenin de içinde bulunduğu verilerle tekrar bir çalıştay raporu çıkardık. Bu raporda her şey var. Ve bunlarla ilgili çok büyük bir çaba ve değişiklik olduğunu maalesef söyleyemeyeceğim. Bakın geçen dönemdeki Marmaris yangından sonra kesim yapıldı.
Ve oraya büyük araçlar girdi. O toprağı kaldırdı, alüvyon haline, toz haline getirdi. Arkasından yağan yağmurda kesilen tomrukların da toplanmaması nedeniyle biz derelerin ağzını tıkayan tomruk ve alüvyonları temizlemek durumunda kaldık. Ona bağlı selde su altında kalan yerler arttı. Bunun böyle olacağı belli. Ama bununla ilgili herhangi bir tedbir alınmadı. Adeta bu teşvik edildi. Yağmur mevsiminden önce tomruklar orada bırakıldı, hepsi toplanamadı. Toprağı yumuşattık, onu da aşağıya doğru indirdik ve Marmaris'te maalesef buna bağlı büyük sıkıntılar yaşadık. Bu konuda yapılması gereken sellerle ilgili bentler yapılması lazım. Korumak için. Yani suyun gelişini hafifletip teressümatı yukarıda toplamak için bentler yapılması lazım. İlk göreve geldiğimiz zaman Bodrum'da bir sel olayı olmuştu. Çok önemli bir zararımız olmadı ama neticede oldu. Hep dağdan aşağıya inen teressümattan dolayı bütün şeyler tıkandı. Hemen konuşuldu, görüşüldü. Biz de görüşümüzü bildirdik. 3 adet bent yapılması lazımdı. 2015'te veya 16'da olmuştu galiba. Hala yapılmadı arkadaşlar. Bu zafiyetlerimizi mutlak surette kaldırmamız lazım. Şöyle bir endişe içindeyim. Bu araçları, bakın aldığım tarihleri görüyorsunuz. Bilim adamlarının yangınlar çok artacak, orman yangınları çok fazla olacak dendi. Avustralya'da, Amerika'da, Avrupa'da, Güney Amerika'da büyük yangınlar oldu. Bize de geliyor dedik ve ona göre tedbir almaya çalıştık. Ama sel felaketi için orman içindeki çalışma ve Orman Bakanlığı'nın yapması gereken çalışmaları süratle tamamlamamız gerekiyor. Derelerin ıslahı devlet su işlerinde ve orada da bentli yaparak teressümatın denize, Fethiye Körfezi'ne ve diğer denizlerimize akması, önlenmesi gerekiyor. AFAD önemli bir kuruluş. Kuruluş olarak görev, yetki ve sorumluluk alanlarının çok iyi tarif edilmesi lazım ve en önemlisi bütün Aktörlerin birlikte çalışmasını temin edecek şekilde koordinasyonu kurması lazım. Ayrı ayrı çalışmamamız gerekiyor. Ama bazen maalesef yeteri kadar koordinasyonun kurulamadığını görüyoruz. Ve bu şekilde olduğu takdirde bazı konularda aksak kalabiliyoruz. Genel olarak hepimiz, orman teşkilatı, diğer teşkilatlar ve itfaiye teşkilatı olarak. Şimdi daha önce AFAD depremle ilgili sanki sadece depreme müdahale edermiş gibi bir hareket tarzındaydı. Çok deprem olduğu için Anadolu'da. Ama burada yangınlarla karşılaştık. Yangın da onun görevi, sel de onun görev alanı içinde. Dolayısıyla bizim özellikle depremle ilgili, bakın üzülerek söylüyorum, deprem konusunda da yer kürenin hareketleri tespit edildiğinde tespitler, bilim adamlarının önerileri ve bize ikazları her an yakıcı depremler olabilir diyorlar. Biz teşkilatımızı depreme göre, sele göre ve yangına göre donanımını arttırmaya çalışıyoruz. Aldığımız araçların hepsi yangın, sadece yangınla ilgili değil, aynı zamanda diğer felaketlere de müdahale edebilecek durumda ve personelimizin de donanımlarını ona göre yapıyoruz. Bunları önlememiz, bunun için de gerekli olan tedbirleri konuşarak ve koordinasyon içinde yapmamız gerekiyor. Bu tören bir belediye başkanı olarak sorumluluğunu yerine getirmiş olan bir belediye başkanı olarak beni mutlu ediyor. Yani bir eksiğimiz var. Ben bu eksiklikten dolayı da keşke demiyorum. Şu anda araçla ilgili biraz önce söylediğimiz gibi 49 olması gereken standart araç 167'ye çıktı arkadaşlar. Bunun içerisinde eski modeller olabilir, şu olabilir. Yavaş yavaş onları da ayıklamak suretiyle tam, aktif ve çağdaş bir şekilde bu araçlarla her türlü üç felakete müdahale edebilir duruma geldik. Bunun için halkın sağlığı için, can emniyeti için, mal emniyeti için ve felaketlerde de en doğru bir şekilde müdahale ederek kurtarma çalışmalarını yapabilmek için. Onun için bir belediye başkanı olarak gerçekten içim rahat ve görevimi yapmış durumdayım. Ayrıca Ford Muğla'ya çok teşekkür ediyorum. Geçen yangında da önemli katkılar yapmışlardı. Şimdi de bir araçla, şartsız bağışla bize bir katkıda bulunuyorlar. Şirketlerimizin kazandıkları bölgelerden ihtiyaçlarına göre bu tür sosyal, kurumsal katkılarının olması çok değerli. Ve bu aile hep onu yapmıştır. Ailenin son temsilcisi olarak da oğul da burada. Onun için kendilerine teşekkür ediyorum. Ekibimizde önemli işler yapacağını düşünüyorum. Çok fazla uzun anlattım. İnanın ben bir bu kadar daha konuşur, bazı şeyleri anlatabilirim. Ama Süleyman vekilim meclise soru önergesi falan verdiği için o da bayağı dersini çalışmış. Bir de o konuları söyledi. Tekrara girmek istemiyorum. Amaç emniyette olmak ve tedbiri almak. Burası acil ekip. Her an çalışan bir ekip değil. Ama acil bir hadise olduğu zaman dediğim gibi en kısa sürede etkin ve yetkin bir şekilde müdahale etmesini sağlamak. Bu donanımı kazandırdık. Temennimiz hiçbir felaketle karşılaşmayalım. Ve hayatımızı böyle acılarla gerçekten zehir etmeyelim ama hayatında bir gerçeği. Ona göre de hazır olmamız lazım. Teşkilat şemasının ve orman teşkilatı ve bütün diğer aktörlerin yeniden gözden geçirilerek görev tariflerinin tam olarak yapılması ve koordinasyonun da çok iyi bir şekilde kurulması lazım. Ben hepimize, çok değerli itfaiye teşkilatındaki evlatlarıma, Muğla'mıza bu araçların hayırlı olmasını ve en az ihtiyaç duyulur olmasını temenni ediyorum ve hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyor. Kendilerini bırakmıyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan plaketini teslim almak üzere ve temsili anahtarı takdim etmek üzere Helvacıoğlu Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın Mehmet Ünal'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Osman Gürün'e plaketini takdim etmek üzere Ford Otosan Bölge Müdürü Sayın Murat Arıkan'ı da sahneye davet ediyorum.
Sayın protokol üyelerim, sizleri kurdele kesimi için sahneye davet ediyorum.
Gel abi.
Gel geriye kardeşim, gel geriye.
Ben eğileyim. Cenk bir saniye.
Kalk kalk kalk, sıkıntı yok.
Sıkıştırmadı mı daha önce de sanki sırtımızdan vurmadı mı? Bu kaçıncı darbe, ilk değil ki. Düştük evet ama kalkmadık mı? Biz hep hayata meydan okumadık mı?